Kaçıncı oldu bilmiyorum ama bu parti kim? Neyse ben eve gidiyorum. Ben şimdi bütün herkesin evini biliyorum. Bir bu kızın evini bilmiyorum. Onu sormaya gidiyorum. Niye? E bilmem gerek. Abi. Ne oldu? Ha, senin evin neresi? Neden söylüyorum bunu ben sana? Çünkü ben herkesin evini biliyorum. Bir tek sen bilmiyorum. İyi bari. Gelip bunun için ve bir şey yapamam ama seninle birlikte gidebilirim. Gidebilirim. Neresi göster? Bak şurası. Göstereyim sana. Lan! Abi dünyadaki en büyük malikane. Evet. Olamaz mı? Olamaz. Neyse orayı biliyor musun zaten? Hasar var mı? Var. Yok. Ben bununla gideceğim. Niye sordun? Çünkü bununla gideceğim. Yani. O zaman gel. Sonra gidersin başka gün. Neyse ben bunun evine gizlice girme planı yapacağım. Hadi gizli planı yapalım. Neyse artık. Neyse ne garip insanlar var ya. Neyse. Ben şimdi alttan çantamı bırakayım. Bırak pijamamı giyeyim. Sonra yukarıya gidip duş alırım falan. İşte bir şeyler yapalım. Yarın doğruluk ve cesaretlilik oynayacaklarmış. Beni de çağırıyorlar. Ben de o zaman olur dedim. Bunu da koyayım. Bunu da kalsın da. Aa, internetten oynuyorlarmış. Şimdi gelin Nehir'in evinde oynayacağız. Evet tamam o zaman. Kapımı açayım, şimdi geleceklermiş. Neyse gelmelerini bekleyelim. Burada.
Resmen bütün sülale gelmiş. Neyse, nerede oynayacağız? Benim odamda oynayalım. Hı. Gelin. Sülale. Bizi böyle diyemezsin. Misafir odası var. Bugün yatıya kalabilirsiniz. Tabi. Herkese yeteri kadar yatak varsa sen de gel. Tamam, o zaman da nereye geleceğiz? Durun bir dakika, ben size yer ayarlayayım. Herkese yetecek kadar vardır. Neyse, neyi donduracağız? Bunu dondururuz. Herkes herkes sorar. Herkes herkes seçsin. Ben seni seçeceğim. Bir tane daha da var. Yok ya, onlar bizim sınıftan değil ki. Ben seni seçeceğim. Bu da hoşlandığı kişi. Biz senin olalım mı? Olmaz. Senin olalım mı? Olur. Biz birlikte olacağız. Herkes yan yana geçsin o zaman. Olanlar böyle karşılıklı olsun. Herkes bir yere geçsin yine.
Yo, ben burayı. Ben seninle soracaktım. Heh. Doğruluk mu cesaretlilik mi? Doğruluk. Hoşlandığın kişi kim? Varsa da kim? Hoşlandığın kişi var mı? Varsa da kim? He. Bu iki soru oluyor. Yok, olmuyor. Hı. Ama ben bunu söylemeyeceğim. Bu iki soru. Bu iki soruyu alıyor ya. Bizim sor. Hoşlandığın kişi var mı? Var. Tam siz sordunuz. Sıra geldi diğer soranlara. Herkes bir tur atacak. Bari biz seçilmedik hiç. Ya bir soru soralım. Yani soracak. Ben sorayım, sonra o bana sorsun. Hoşlandığım biri var mı? Heh. Var. Peki doğruluk mu cesaretlilik mi? Doğruluk. Senin hoşlandığın biri var mı? Var. Tamam. Bir tur geçer. Biz kimleydik? Sen neydik? Tamam o zaman. Şimdi ben sana soruyorum. Dur, ben şimdi sen bana sor. Sonra ben sana soracağım. Sonra sen bana soracaksın. Hoş. Yok, hepsi. Doğru cesaret, cesaretlilik. O zaman yere yala. Neyse. Şimdi doğruluk mu cesaretlilik mi? Doğruluk. Hoşlandığın kişi var ya, işte o kim? Ben bunu söyleyemem. Ben söyleyemem. Ben cesaretlilik'i seçiyorum. O toprağa yala. Uy. Uy.
Doğruluk mu cesaretlik mi? Doğruluk. Hoşlandığın kişi var ya, o kim? Ben bunu söyleyemem. Neyse, doğruluk mu cesaretlik mi? Doğruluk. Senin hoşlandığın kişi kim? Ben de bunu söyleyemem. İyi o zaman. Bu tur daha geçtik. Önemli olan budur. Bugün ben sizde kalabilir miyim? Evet tabii ki. Bunları da kaldıralım. Ben bu yatağında yatarım. Sen de orada yatarsın. Tamam. Ya ben sana bir soru soracağım. Yani hoşlandığın kişi kimdi? Yani ben bunu söylemiyorum. Yani ben bunu söyleyemem ki. Bak söyle, ben de söyleyeceğim. Tamam. Ama söylemeyeyim. Yarın restoranda söylerim. Yarın kahvaltıda söylerim. İyi bari. Sabah oldu. Tamam. Sen sabahları kahvaltı yapıyorsun herhalde. Evet yapıyorum, yani bunda ne var ki? İyi tamam o zaman. Ben sana şöyle bir şey vereyim. Onunla doyabilirsin. Bundan ye. Oo, çok güzel. Bunu kim yaptı? Ben yaptım. Ha, iyiymiş. Neyse. Kahvaltıda söyleyecektin. Neyse burada söyleyelim. Ben bir yerden bir şey alıp geliyorum. Tamam. Arkadaşlar ben size söyleyeyim kim hoşlandığımı o kızdan, ben bu yüzden onunla yüzük almaya gidiyorum. Aslında buradan alacağım. Aldım ve geliyorum. Paketsiz aldım. Arkanda sakladığın şeyin ismini söyleyeceğim. De gözlerini kapa. Kapayım. Tamam. Ayağa kalk.
Tamam. Açabilirsin. Açayım mı? Aç aç. Açayım. Tamam, ne oldu? Ha, şey. Benimle evlenir misin? Ben bu isteği benimle evlenir misin? Evlenmeyecek misin? Evet, tabii ki de. Tabii ki de evet. Neyse. Biz artık bu yeni evde yaparız. Biz artık bu yeni evde dururuz. Tamam. Bir gün geçsin bari. İkinci katta bir yer var. Tamam, oraya gidelim. Tamam, artık burada yatarız. Arkadaşlar, bu part 2'de, sonra part 3 geliyor. Yuppi. Şimdi part 3 çekeceğim. Çünkü zaman yetmiyor dediğim gibi. Bye bye.